Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Suniye Koçak.
Bitlislisiniz.
Evet.
Evet, Bitlis Tanıtım Günleri başladı. Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel, çok beğendik, çok eğlendik. Ee, buradan Bitlis'e, Tatvan'a da selam gönderiyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Afiyet olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Akın Ay, Bitlis'ten geliyoruz. Daha doğrusu bir aydır buradayız. Ee, böyle bir tanıtımın olduğunu duyduk. Geldik biz de. Güzel, mutluyuz yani.
Gelmişken büryanı da yiyelim dediniz.
Yani ne yapalım, bir aydır özlemiş.
Nasıl, beğendiniz mi büryanı?
Çok güzel. Bitlis'teki gibi. Yani güzel yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sizleri tanıyalım hemen.
Hoş geldiniz. Çok memnun olduk. İnşallah daha da böyle çok şeyler olur. Bitlis'imizi herkes tanır. Sıcaklığımızla, yemeğimizle, her şeyimizle. Evet, evet. Tabii küçük yer olduğu için kimse fazla tanımıyor. İnşallah daha tanıtımlar olunca da herkes tanır. Çok güzel olur.
Teşekkür ediyoruz. Hemen şöyle ablalarımızın da yanına doğru gidelim. Merhaba. Ablamız gülüyor. <laughs> Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
<laughs> Ben Bitlisliyim. Naciye Ay.
Burada mı oturuyorsunuz?
Misafirliğe geldim.
Siz de misafirliğe geldiniz. Peki Bitlis Tanıtım Günleri ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yani geldim. <laughs> Evet.
Nasıl, beğendiniz mi büryanı?
<laughs> Sağ ol.
Peki, teşekkür ederiz. Sizi tanıyalım hemen.
Ben de kız kardeşiz biz üçümüz. Biz de tanıdım sebebiyle geldik işte buraya. Yani bir görelim nasıl oluyor diye geldik. Memnun kaldık. İnşallah her sene olur. Yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Merhabalar, afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Arif Kitapçı.
Ee, Bitlisli misiniz?
Bitlisliyim.
Evet, şu an büryan yediniz. Ee, tabaklarda bir şey kalmamış maşallah. Afiyet olsun diyelim.
O hasreti giderdik.
Nasıl, beğendiniz mi?
Beğenmez mi? Ya? <laughs> Beğenmemek mümkün değil. Bir hasret değil bu biz.
Kaç yıldır Bitlis'ten uzaktasınız, dışarıdasınız?
Vallahi çok. kırk yılın üzerinde.
Peki gelmeyi düşünüyor musunuz tekrar Bitlis'e?
Yani çok düşünüyorum. Şartlarımız oluşursa geliriz tabii. Memleketimiz başka.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hemen şöyle sizi tanıyalım.
Nevzat Teker ben.
Siz de Bitlislisiniz.
Bitlisliyim, evet.
Evet, siz de büryan yediniz mi yoksa daha yeni yiyecek misiniz?
Ben gidip geliyorum yani senede dört beş Bitlis'e gidip geliyorum. Yani Bitlis'te o anlamda bir sıkıntımız yok buraya yemekle. Hani güzel bir etkinlik doğrusu iyi ama sadece karnına hitap etmez. İnsanların beynine de hitap etsin. Hani Bitlis sadece buryan bal değil. Bitlis'in büyük zengin tarihi vardır. Tarihe not düşmüş insanları vardır. Onlarla ilgili konferanslar olmalı, hafta olmalı. İnsanlar Bitlis'i çok yönlü tanımalı. Sadece buryan balla olmamalıdır. Yusuf Ziya'sı vardır, Kemal Fevzi'si vardır, İhsan Nuri Paşaları vardır, Said Nursi'leri vardır. Ha bunların Toplum tarafından tanınması lazım. İzmir'le paylaşılması lazım. Hani böyle buradan elbette bunlar da güzeldir. Anlamlıdır. Bu kadar Bitlis'i bir araya getirmek güzeldir. Ama dediğim gibi önümüzdeki süreçte umut ederiz. Bunu daha zengin haftaya dönüşmeli konferanslarla, panellerle zenginleştirmeli. Bitlis çok yönüyle tartışılmalı. Çok yönüyle tanıtılmalı. Çünkü gerçekten tanıtılmaya değer verildir. Tarihi çok eski olan, tarihe not düşmüş bir kenttir. Çok önemli isimleriyle, tarihe geçmiş insanlarıyla. Bu anlamda farklı yönlerinde tanıtılması lazım. Böyle sadece yemekten Bitlisler der, hani yemekten başka bir şey yok mu burada? Sadece buraya malı mı biliyorlar? <laughs> Orada tarihi zenginliği, kültürü yok mudur hiç? Onları da görmek lazım. Yine de teşekkür ediyoruz sizlere, bunu düzenleyen herkese teşekkür ediyoruz. En azından bu kadar Bitlis'i bak biz de otuz yıldır Arif abimizi görmemiştik, onu gördüm. En azından bu bile başlı başına çok önemli bir şeydir. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyalım hemen.
Necip Hatipoğlu, Bitlisliyim. Bitlis'te olmaktan gurur duyuyorum. Bitlis'te olmak zaten bir ayrıcalık. Nereye gidersek Bitlislilerin gerçekten kendilerine özgü bir yaşam biçimleri var. Ama Nevzat arkadaşımın söylediği gibi bu amaç değil bir araçtır. Bu vesileyle Bitlis'in daha güzellikleri, daha böyle görkemli olan şeylerini el atmak lazım. Daha yakından herkese tanıtmak lazım. Gurur duyuyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hemen diğer bir abimiz var burada. Hemen abimize de bir mikrofon uzatalım. Siz de hoş geldiniz. Afiyet olsun. Sizi tanıyalım.
Necati Dindar. Buradayım şimdi. Bitlisliyim. Bitlisli olmaktan da gurur duyuyorum.
Peki Bitlis Tanıtım Günleri ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneceğim? Böyle olmaları çok çok güzel. İnsanlar birbirlerinden daha güzel kaynaşıyor. Görünmeyen dostlar görünüyor. Arkadaşlar görünüyor. E, Bitlis'i yad ediyorsun ya. Bitlis. Yani başka bir yok. Başka kelime yok. Bitlis yeterli.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Evet değerli izleyenler, Bitlis Tanıtım Günleri tüm hızıyla, tüm canlılığıyla devam ediyor. Şu an Büryan standındayız. Ee, insanlar akın akın Büryan'ı tatmak için buraya geliyor. Hemen şöyle bir masanın yanına yanaşıyoruz. Merhabalar, afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Abdülhadi Kalkan.
Bitlislisiniz.
Adilcevazlıyım.
Adilcevazlısınız. Ee, peki Büryan'ı yediniz. Ee, Bitlis Tanıtım Günleri başladı. Neler söylemek istersiniz?
Valla çok güzel bir yani böyle bir şey yapmaya çok güzel, bir organizasyon çok güzel.
Evet.
Yani biryani de çok e, harika bir şeydir, lezzeti var. Biz o yüzden geldik yani bakmak için.
Peki, teşekkür ediyoruz. Abimiz zaten yemeğe devam ediyor. Afiyet olsun. Sizi tanıyalım.
Ben Abdülbari Akkuş, Adilcevazlıyım.
Peki Bitlis Tanıtım Günleri ile ilgili sizin düşünceleriniz nelerdir?
Vallahi Bitlis tanıtımı çok güzeldir. Biryani her şey de güzeldir.
Peki, afiyet olsun. Sizi fazla e, meşgul etmeyelim. Siz yemeğinizi devam edin. Sizi tanıyalım. Afiyet olsun.
Mehmet Kösekçi. Her şey mükemmel. Bir yanımızı yedik, gezdik. Yöresel.
Peki, afiyet olsun. Hemen ben şöyle geçeyim.
Hemen merhabalar.
Merhaba, ben Sait Akkuş, Adilcevaz'dan geliyorum. Ee, Bitlis'in böyle şeyleri çok güzel. Herkesi buradan gördük, ortam çok iyi.
Peki afiyet olsun. Merhabalar efendim, sizi tanıyalım.
Ee, Ben Halit Çiçek, Manisa İl Seçim Müdürüyüm. Manisa'dan geldik. Bitlis Tanıtım Günleri çok güzel. Özellikle hizan standı çok güzel olmuş. Çok beğendik. Hemşerilerimizin bu konuya duyarlı olup gelip alışveriş etmelerini diliyorum. İlgilenen herkese, organizasyonlara teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Peki biz teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Cevdet Çiçek. bin dokuz yüz yetmiş beş aslen Bitlisliyim. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri Manisa'da yaşıyoruz. Kendim ayakkabıcı üreticisiyim ee, ve artı Manisa Bitlisler Dayanışma Kültür Dernek Başkan Yardımcısıyım ben. Böyle bir etkinlik yaptığınız için gerçekten çok güzel bir etkinlik.
Manisa'dan geldiniz.
Manisa'dan geldik. Ee, yönetim olarak biz geldik. yirmi arkadaşımızdan biri geldik. Ve bu akşam da Allah nasip ederse Vali Bey'im, Bitlis Valisi, belediye başkanlarını, milletvekillerimizi de bu akşam biz ağırlayacağız Manisa'da. Onlara yemeğe davet ettik. Bir gecemiz, bizim de bir yemeğimiz var orada. Onları bu akşam...
Manisa Bitlisler Gecesi mi olacak?
Evet, evet. Orada bir yemek tertipleyip ve gelen protokolü ve iş adamlarını bu gece orada ağırlayacağız biz inşallah.
Ee, Manisa'da yaşayan Bitlisliler de katılabilir mi buna?
Tabii tabii katılıyor tabii. Zaten e...
Biz de hemen Bitlis T V aracılığıyla bunu duyuralım. Evet değerli izleyenler, Manisa'da yaşayan Bitlisliler bu akşam Manisa'da Manisa Bitlisliler Gecesi düzenlenecek. Manisa'da yaşayan vatandaşlarımız, yurttaşlarımız gidip e, burayı ziyaret edebilir, değil mi?
evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Peki biz size teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.
Devamını da bekliyoruz böyle programlarınızın.
Ayrıca Bitlis T V'ye de teşekkür ediyoruz. Manisa'dan e, sürekli Bitlis T V oradaki e, olan e, şeyleri sizin aracılığınızla e, öğrenmiş bulunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz size de ayrıca.
Evet, afiyet olsun, sağ olun. Merhabalar, afiyet olsun.
Geçen dönem İzmir Milletvekilimiz Enver Bey e, büryanı çok merak etmişti. Biz de bir Bitlisli olarak Sayın Vekilimize büryan yediriyoruz şu an. E, isterseniz sözü ona verelim. Beğenmiş mi, beğenmemiş mi?
Ee, merhabalar.
Merhaba, çok teşekkür ederim. Ee, aslında ben ilk kez yemiyorum büryanı. Daha önce de Tatvan'da e, e, şey yapmıştık bunu, yemiştik. E, yöresel yemek anlamında çok e, lezzetli bir şey. Bitlis e, zaten Doğu'nun incisi olarak nitelendiriliyor. Bizim açımızdan da öyle. İyi ki buraya geldiniz, e, bu etkinliği düzenlediniz. E, İzmirli halkıyla Bitlisli e, e, hemşerilerimizin kaynaşması çok hoş olmuştur. Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum ben.
Peki teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Evet.
Her zaman içimizde bir memleket hasreti var e, ve her zaman da olacaktır.
E, tüm Bitlisli hemşerilerimize sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum.
Peki teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Büryan kuyruğundasınız. Büryan alacaksınız.
Evet. Büryan alacağız. Ee, Bitlis'in bu güzel kebabından tatmaya geldik. Bitlisli değiliz ama Bitlis'i e, yakından takip ediyoruz. Belediye başkanımız Bitlisli. Onun için e, seçimi ilk kazandığımızda burada belediye başkanı bizi Bitlis'e götürmüştü. Gezdirmişti ve bu kebaptan yedirmişti. E, dolayısıyla tatmaya geldik bu kebap.
Daha önce hiç yediniz mi büryan?
Bitlis'te yedik.
Bitlis'te yediniz.
Belediye başkanı bizi geziye götürdü Bitlis'e. Orada yemiştik. Tadı damağımızda kalmıştı. Duyar duymaz hemen geldik.
Peki afiyet olsun. Afiyet olsun. Merhabalar, hoş geldiniz.
Oo, merhabalar, hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Yaşar Tepe.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Ben burada yaşıyorum.
Bitlis Tanıtım Günleri bugün başladı. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi bugünü bekliyorduk biz de yani. Biraz yani eşi, dostu, belki arkadaşlar falan denk gelir. Bir de yöresel e, yemeklerimizi falan özledik tabii ki. E, mutluyuz bakalım, yeni geldik daha.
Peki teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu yıl üçüncüsü düzenleniyor Bitlis Tanıtım Günleri. Ee, daha önce Ankara ve İstanbul'da düzenlenmişti. Şu an İzmir'de düzenleniyor. Ee, neler söylemek istersiniz?
Valla çok mutlu olduk. Ee, böyle çocukluğumuzu yaşadık burada kısa bir süre içerisinde. Teşekkür ederiz. Zaten bekliyorduk. Ee, daha önce diğer iller, illerde olmuştu. Buraya bekliyorduk. Büryanımızı da yedik, dolaştık. Böyle bir memleket kokusu havası aldık. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ki biz teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyalım hemen.
Ben de Faruk Gülmez. Ee, öncelikle bu şeyi bize sunan Bitlis T V'ye çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, amcaoğlunun dediği gibi gayet güzel bir e, ortam, çok güzel bir kalabalık ve bence yani e, İstanbul Ankara'yı geride bıraktı gibi geliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Evet değerli izleyenler, Bitlis Tanıtım Günleri tüm hızıyla devam ediyor. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Oktay Nasır ben. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Bitlislisiniz galiba.
Bitlisliyim, Zeydanlıyım.
İzmir'de oturuyorsunuz.
İzmir'de oturuyorum, evet.
Peki kaç yıldır buradasınız?
otuz, otuz altı senedir buradayım. Ama her sene fırsat buldukça gelmeye çalışıyorum.
Peki Bitlis Tanıtım Günleri bu yıl üçüncüsü düzenleniyor. Üçüncü kez ve bu yıl son kez düzenlenecek. Daha önce Ankara ve İstanbul'da düzenlenmişti.
Şu an on dokuz yirmi iki Aralık tarihleri arasında da İzmir'de düzenleniyor. Tanıtım günleriyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
İlk önce bizlere memleket hasreti gidermediğiniz için biz teşekkür ederiz. Bitlis T V ve çalışanlarına, özellikle Genel Müdürümüz Faruk Özvural'a ve sizler değerli kardeşlerimize. Sağ olun, var olun. Bize yani memleket özlemini gidermiyorsunuz. Burada böyle sizlerin sayesinde çok mutluyuz, gururluyuz. İnşallah bunların devamı gelir. Sürekli bekliyoruz sizlerden böyle.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyalım hemen.
Ben Bitlis Tatvan, Bayram Dinç. Ben de İzmir'de yaşıyorum. Ee, böyle güzel, anlamlı bir günleri yapmak Bitlis için gerçekten çok güzel bir olay. Biz de çok mutlu olduk. Özellikle Ankara, İstanbul'dan sonra İzmir'de de yapılması çok iyi oldu. Biz de Karabağlar BİSİAD Derneği olarak biz de katılımda bulunduk ve çok memnunuz. Sizleri de burada görmekten mutlu olduk. Sizlere de çok teşekkürler ederiz. Söyleyeceklerim bunlar.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hemen sizi tanıyalım.
Ben de Burhan Aslan, Tatvanlıyım. Bitlis Tatvanlıyım. otuz üç yıldır İzmir'de yaşıyorum. Böyle bir günü yaşatan ve yaşattıran bütün herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Gerçekten bize Bitlis memleket özlemini bir nebze de olsa da gideriyorsunuz. Bunun için size çok çok teşekkür ediyorum.
Peki, biz teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bitlis Tanıtım Günleri İzmir'de düzenleniyor. Korkuttuk mu sizi?
Evet, korkuttunuz beni.
Özür dileriz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii Demet Özyurt ben.
Ee, nerelisiniz?
Ben Aydınlıyım.
Aydınlısınız. Bitlis Tanıtım Günlerindesiniz. Bitlis Tanıtım Günleri ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Ablam Bitlisli, Tatvanlı, o getirdi memleketini tanıtmak için.
Evet, peki sizi tanıyalım hemen.
Zeki Elban.
Evet, Bitlis Tanıtım Günleri ile ilgili sizin düşünceleriniz nelerdir?
Çok güzel bir şey. Onur verici bir şey.
Peki, teşekkür ediyoruz. İyi günler. Evet değerli izleyenler, şu an Bitlis Tanıtım Günlerinde Tatvan standının bulunduğu bölümdeyiz. Ee, değerli arkadaşlarımız şöyle oturuyor. Biz de hemen böyle oturalım. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Sizden başlayalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Özgür Keskin ben, Tatvanlıyım. İzmir'e bitiş günleri var dediler. Biz de gelelim, Bitlisli hemşehrilerimizle birlikte olalım.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşamıyorum, Tatvan'da yaşıyorum.
Tatvan'da yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Tatvan'dan tanıtım günleri için geldiniz.
Aslında onun için değil de ben Muğla'ya gittim. Muğla'da bir ihalemiz vardı. Oraya geçtim. Bitlis günlerini duyunca gelelim dedik. Akrabalar Muğla'dan buraya geldim.
Muğla'dan buraya geldiniz.
Öyle oldu. Güzel, çok güzel olmuş.
Peki nasıl buldunuz?
Ankara'da da gelmiştim, İstanbul'a da gelmiştim. Her zamanki gibi çok süper olmuş, güzel olmuş. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Peki biz teşekkür ediyoruz. Hemen sizi tanıyalım.
Oktay Taşdemir, Tatvan Halk Eğitim Merkezi'nden Halk Oyunları Hocasıyım. Bitlis Tanıtım Günleri için geldik. Ankara, İstanbul, şu anda da İzmir'e geldik. Ortam güzel, arkadaşlar hepsi burada. Yıllarca görmediğimiz arkadaşlarımız hepsi burada. Biz Halk Eğitim Merkezi folklor ekibi olarak geldik tabii ki.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Değerli izleyenler, şu an Tatvan standındayız. Tatvan Kaymakamımız bizimle beraber. Merhabalar efendim.
Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Size de iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Bitlis Tanıtım Günleri bu yıl üçüncüsü düzenleniyor. Üçüncü ve son kez düzenlenecek bu yıl.
Evet. Evet, Ankara, İstanbul'dan sonra şimdi de İzmir'deyiz.
Ee,
İzmir'e de yine e, memleketimizin, Tatvan'ın, Bitlis'in güzelliklerini buraya taşımak için arkadaşlarla ekip olarak güzel bir çalışma yaptık. İnşallah e, Bitlis'in, Tatvan'ın bütün güzelliklerini İzmir'e getirmeye çalıştık. İzmir'in, İzmirlilerin, İzmir'de yaşayan Bitlislerin, Tatvanlıların e, şey, tanıtım günlerimize, standlarımıza mutlaka bekliyoruz. Onların buraya gelmesi çok çok önemli. Bizim e, Tatvan'daki kadar e, Tatvan dışında da çok ciddi potansiyelimiz var. Özellikle insan potansiyelimiz. O potansiyeli de biz burada görmek istiyoruz. E, Tatvan, Bitlis hakikaten bir hazine. Her şeyiyle bir hazine. Altıyla, üstüyle, doğal güzellikleriyle, turizm potansiyeliyle, dünyaya ve insanlığa yön veren, yetiştirmiş olduğu büyük şahsiyetlerle biz e, Bitlis'i şu ana kadar tanıtmakta biraz geç kalmışız. Bunu kabul etmek lazım. Ama bundan sonra o geç kalmışlığı, o geçmişteki kayıpları telafi etmek için elimizden geleni yapacağız. Tatvan'ı, Bitlis'i olduğu gibi potansiyelini e, bütün memleketimize, bütün Türkiye'ye, bundan sonra da e, uluslararası platformlarda her fırsatı değerlendirip tanıtmaya e, hedefliyoruz. Bunun için de elimizden gelen gayreti, e, emeği sarf edeceğiz inşallah ekip olarak. Burada e, Tatvan'ımıza, e, standımızın hazır, hazırlanmasında emeği olan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tatvanlılara buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Onları da uzaktan da olsa bize katkı yapmasını, destek yapmasını rica ediyoruz. Onlara da buradan selamlar, saygılar.
teşekkür ediyoruz. Hemen sizin düşüncelerinizi alalım Bitlis Tanıtım Günleri ile ilgili.
Kaymakam Bey'in düşüncesinin üstüne düşünce olmaz. E, destek olur. Biz de e, düşüncede de e, burada gördüğünüz gibi burada olarak da desteğiz. Aile Destek Merkezi olarak buradayız. Aile Destek Merkezi'nin e, Tatvan tanıtımına özel, Bitlis tanıtımına özel hazırladıkları el emeği, göz nuru, hanımlarımızın, genç kızlarımızın hazırladığı ürünlerle buradayız. E, tanış olmaya geldik. İzmirlilerle, İzmir'de Egelilerle işi kolay kılmaya geldik. E, Bitlislilerimize de sıla-i rahim yapmalarına yardımcı olmaya geldik. Herkesi bekliyoruz. Başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Biz burada evimizdeyiz. Tatvan'da nasıl ki evimizdeyiz, burada da evimizdeyiz. Herkesi burada ağırlamaya bekliyoruz herkes. Size de iyi yayınlar diliyoruz. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Sultan Osmanoğulları, AK Parti Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyesiyim.
Bitlis Tanıtım Günleri bu yıl üçüncüsü düzenleniyor. Daha önce İstanbul ve Ankara'da düzenlenmişti. Şu an İzmir'de düzenleniyor. Bitlis Tanıtım Günleri ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ya çok güzel, hani Bitlis'imizi bütün illere tanıtıyoruz. Umarım devamı gelir çünkü çok güzel bir organizasyon. Hani emeği geçen herkese teşekkürler. Çok güzel çünkü.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Evet değerli izleyenler, standları dolaşmaya devam ediyoruz. Şu an Mutki standındayız. Ee, hemen şöyle ustamızın yanına oturalım. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleyküm selam. Hoş geldin canım. Başım üstüne geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Bereme Mutki Kavakbaşı'nın köyündeyim. Ee,
Ee, sabahtan beri bakıyorum bir şeyleri çevirip duruyorsun amca. Ne yapıyorsun?
evet, evet.
Anlatır mısın bize?
Valla işte beyaz bu Kürtçe gilgildir. Destardır.
Evet, hemen şöyle bir gösterelim kardeşimize.
Evet. Evet. Gösterelim. Böyle böyle dolduracağız.
Evet.
Böyle çevireceğiz. İşte dolan bu şeyleri buraya atacağız.
Hı hı.
Bu da bizim dedemiz, eski şeylerimiz gebuldür.
Gebol mu yapılacak bunu?
Evet, gebul yapılacağız. Buraya getirmişiz, bitti.
Nasıl olacak peki bu? Bunu suyla mı karıştıracaklar?
Evet, evet, bununla tanıştıracağız. Sayın bütün arkadaşlara, hepsiye kim gelmişse başım gözüm üstüne gelmiş. Eyvallah. Buradan Bitlis Kavakbaşı'ya herkese selam söylüyorum. Kavakbaşı köylerindeyim. Kavakbaşı içindeyim. Kavakbaşı halkı büyüklerin elinde, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
Peki, teşekkür. Standında devam ediyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Bülent Taşizi. otuz beş yıldır bu, aslen Bitlisliyim, otuz beş yıldır bu İzmir'de yaşıyorum.
Peki Bitlis Tanıtım Günleri bu yıl üçüncüsü düzenleniyor. Ee, şu an İzmir'deyiz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi son derece memnunuz tabii, böyle şeyleri biz özlüyoruz. Memleketimizin şeyi ama gayet güzel. Hoşumuza gitti. Vallahi her yıl yapılırsa çok güzel olur. Gayet güzel yani her şey.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hemen şöyle e, ablalarımızın yanına gidelim. Merhabalar, sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Pınar Daşizi. Eşim oluyor kendisi.
Siz Bitlisli misiniz?
Değil, kendim aslen Diyarbakırlıyım ama Bitlis geliniyim diyeyim. <laughs> Memnunum. Çok güzel bir birliktelik. Her yıl olmasını dileriz tabii ki de.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyalım hemen.
Benim adım Yağmur Daşizi. Ee, amcam oluyor kendisi. Yani
Siz de Bitlislisiniz.
evet, Bitlisliyim.
Peki Bitlis Tanıtım Günlerini nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Çok güzel oldu. Ben daha önce hayatımda hiç gitmemiştim. Hani memleketimi tanıdım diyelim bu sayesinde.
Evet değerli izleyenler, yanlış duymadınız. Bitlisli ama memleketini Bitlis Tanıtım Günlerinde tanıyan bir arkadaşımız var yanımızda şu an. Ee, o zaman sizi mutlaka Bitlis'e bekliyoruz. Peki sizi tanıyalım hemen.
Ben Taner Tarık Daşizi, otuz yaşındayım. on beş yirmi yıldır ben de İzmir'deyim. Böyle bir organizasyon olduğu için çok mutluyuz, çok memnunuz. Aslında geç kalınmış bir şey ama yine de olduğu için çok memnunuz.
Peki çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.